Merhaba arkadaşlar. Sonunda kuzumuzun gövdesini birleştirmeye geldik. İki ayağımızı da yaptık. Ee, şimdi birleştirme yapacağız. Ben şimdi videoyu çekmeye başladım. Neden? Daha öncesinden uğraşmadım ki iplik, ipliklerimde hani bir söküntü falan olmasın diye. Hem yapacağım hem de video çekeceğim. Umarım başarırım ki bir daha sil baştan yapmak zorunda kalmam. Yani sizinle beraber yapacağım. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. iki, üç. üç zinciri diğer bacağımızla birleştireceğiz. Şöyle ip alarak sık iğne yapacağız. Evet. Şunu çekelim şöyle. Sonra buradan sık iğne yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yerimiz zaten belli. Bunu da burada ben düğüm yapacağım içeride. Ya da şöyle şöyle yapalım bence bunu. Her öreceğimiz ipliğin altını alalım. Sık iğneyle devam ediyoruz. Videoyu durdur yapmayacağım. Böyle yapacağım ki beraber yapalım. Malum çocuklar yatarken çekiyorum videoyu. Arada çocukların da uyku sesleri gelebiliyor. Evet. Ben bunu biraz fazla kesmişim. Bunu buradan biraz da küçültebiliriz. Onu içeri sokarım ben sonra.
Yavaş yavaş kuzumuz da belirmeye başladı. Bunun peşine de kollarını yapacağım. Sonra birleştirmelerimiz, bir de kulaklarımız var tabi. Evet arkadaşlar, bir sefer döndük ve zincirimizin yanına geldik. Zincirimizde iki taraflı olduğu için tek tarafını alıyoruz. Yani dışa kalan tarafı. Şuradan ben yine sık örmüşüm. Şöyle tek tarafını alamıyorum. Şöyle tek tarafını alıyoruz arkadaşlar. Bir tarafından sık iğne. Üç zincirde de aynı şekilde karşıda karşıya geçene kadar. Aynı şekilde sık iğne. Benim burası biraz bol sanki. Siz burayı biraz daha sıkı yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu da sık iğne. Ta ki diğer uca kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Ben zincirleri biraz sık çekiyorum. O yüzden bazen batarken zorluk çekebiliyorum. Dantelden el alışkanlığı böyle kalmış. Dantelde bile dört örnek varsa, motif varsa ben beş motif yapıyorum. Çünkü elimi sıktığımdan küçük oluyor. Hı hı. Evet.
Evet. Şimdi, şimdi burada zincirin diğer kısmına batıyoruz. Diğer tek kalan kısmına. Yine sık iğne. Oy. Ben yine üçüncüye batamadım. Artık alıştınız benim sık iğnelerimin sertliğine. Ve durdurmak istemiyorum. Evet. Şimdi burası sık iğneye batıyoruz ve burası başlangıç noktamız oluyor ve buraya ilmeğimizi geçiriyoruz. Şimdi burası başlangıç noktamız. Bundan sonra el ayaklarla beraber kırk iki tane sık iğne olacak. Önce bir sayayım bakayım. kırk iki tane oluyor mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki tane oluyor. kırk iki sık iğne yaparak böyle devam ediyoruz. Bu video diğerlerinden biraz da uzun olacak. Çünkü bunu beraber yapacağız. Tabii çocuklar uyanmazsa, uyanırsa tekrardan durdurabilirim. Ben yine notumu çıkardım. Onlara bakarak yapıyorum. Defterimi görüyorsunuz şurada. Bir de içeri alalım.